Efendim şu güzel manzaraya dikkat. Maalesef tripod yok yanımda. Elle çekmeye çalışıyorum ama bulutun kompozisyonu enteresan. Şöyle. Burası Taşdibi meşhur. Değerli dostum burada. Çok vefa, vefalı bir dost. Ve tekrar manzaraya dikkat. Rüzgar söylüyor şimdi diye bir şarkı vardı değil mi? Burada da rüzgar çok güzel. Akşamın kızıllığı. Eyvallah. Döndük. Bitirdik.